Kıvrılan birine sor.
Tamam mı? Gözümüzün önünde çalma. İn aşağı doğru. Polisin olmadığı bir yerde çal.
Gördüğünüz gibi yine kalkmak zorundayım. Nerede çalabilirsem orada çalacağım. İnsanların düzgün bir yaşam alanına sahip olacağı bir semt istiyorum. Sadece bunu istiyorum. İnsanlardan beklediğim tek şey de bu.
Daha özgür bir Beyoğlu. Yani polisin fazla müdahalesi olmadan milletin serbestçe gezebileceği güzel bir yer olmasını istiyoruz.
Tabii daha güvenli. Huzurumuz niye bozulsun ki? Bu şekilde gitsin, istikrar bozulmasın.
Zaten eskiden de güvenliği sağlayacaksın ama bu şekilde değil. Şuradaki insanlar geziyorlar. Sataşan yok. Karşı çıkan yok. Herkes istediği gibi geziyor. Ve yabancı oldukları halde rahat bir şekilde geziyorlar. Biz Türkler gezemiyoruz. Mutlaka her gün bir polis kimliği kontrolünden geçmek zorundayız gibi hissediyorum.
Tabii ki biraz sanat ve kültür merkezi ağırlıklı olsa en büyük tercihim odur. Bilmiyorum, bunu tamamen bir kabuk değiştirme meselesinde Türkiye bir insanların sanata ve bakış açısı son derece düştü. Eskisi gibi değil. Herkes geçim derdinde uğraştıkları için. Tabii ki eski şeyi her zaman özlüyorum.
Daha renkli bir yerdi. Mesela şu an sadece tek tip insanlar var. Eskiden çok çekici geliyordu ilk okula geldiğimizde de artık yani.
Bazı zamanlarda izin verilmiyor. Burada hani sanat sergiliyoruz. Kötü bir amacımız yok. Sanatımızı sergileyerek para kazanmaya çalışıyoruz. Ailemize destek olmaya çalışıyoruz.
Hani siyasetle bir alakamız yok. Sadece aşk parçası söylüyoruz Kürtçe. Yani bizi sürekli dışlıyorlar. Hani Kürtsün diye. Geçen gün gelmişler bize diyor hani çevirisini yapın. Belki Kürtçe devlete sövüyorsunuz. Ben de dedim Araplar orada aşağımızda çalıyor. Gerçekten Araplara bir şey demiyorlar. Hani dedim ona da söyle, belki o da Arapça Kürtçe devlete küfür ediyor.
Ne kadar Afganistanlar, ne kadar İranlar, Iraklar, Suudi Arabistan, ondan Arap ülkeleri hepsini doldurdular buraya. Doldurdular buraya, Beyoğlu mahvettiler.
Kendimizi şurada yabancı hissediyoruz. Türkçe konuşacak adam bulamıyoruz. Yani bu durumdayız şu an.
Yani niye o mesela bizim din kardeşimiz genelde niye onu kabullenemiyoruz? Mesela bir elin Avrupalısı gelip çeşitli mesela dekolte kıyafette veyahut da daha bir yaşam tarzıyla buralarda dolaşırken ona sesimiz çıkmıyor, kabulleniyorsak onu niye, Arap'ı niye kabullenemiyoruz?
Cami yapılması şart mı? O da şart. <laughs> Ona da karşı gelemiyoruz. İhtiyaç varsa. Bilmiyorum. Yan tarafında cami var. Hemen ilerisinde cami var. Gün içinde, cuma günleri hariç, gün içinde ne kadar cemaati vardır? Sorgulamak lazım.
Taksim'in göbeğinde bu kadar diğer dinlerin ibadethanesi varken bir Taksim Camisi yapılırken kıyamet koptu. Niye burada daha bir başka cami olmasın?
Hep ağaçlı, bütün burası yeşillikti her taraf.
Ne oldu? Hepsini söktüler.
Beton gibi yaptılar İstanbul'u. Rezil, rezil ettiler. Yalnız burası değil, bütün İstanbul'u yani.
Beton gibi geliyor bana, hep beton. Hep beton gibi duruyor. Bomboş bir alan, beton.
Açıkçası her yer mağaza, her yer market. Kültürel herhangi bir şeyle gerçekten ilgileri yok. Semtten ziyade toplumun bu konuda değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Semt ancak burada oturan toplum değiştiğinde değişir.
Ağlar yalnızlığıma.